Merhaba balık severler. Bugün size yavru lepistesler ne tür yem yerler onlardan bahsedeceğim. Evet, yaklaşık bir 15 gün önce tam 17 tane yavru elde ettim lepistesimden. Akvaryumum 45 litrelik bir akvaryum. Ve ben bu akvaryumun içine kendimce bir ağ çektim. Ve bu ağı üst tarafta yavru lepisteslerimin saklanabilmesi için yayvan bir hale getirdim. Kendilerini tehlikede hissettikleri an yavru lepisteslerin bu ağın içine girerek kendilerini kurtarabiliyorlar. Ve herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ve aynı zamanda iki tane de çöpçü balığım mevcut bu akvaryumun içinde. Onların da yavrulara herhangi bir zararı dokunmuyor. Şu ana kadar hiçbir yavru kaybetmedim. Ve bir hafta sonra da zaten içinden ağı alacağım. Ben yavru lepisteslerimi granül yem ve pul yem ile besledim. Bunları tabi lepisteslerin ağızları küçük olduğu için yetişkinlerin dahil olmak üzere yavrularınki daha küçük. İyicene toz haline getirir gibi önce bir ufaladım. Ardından da akvaryumun içine attım ve yediler. Evet, şu anda hepsi ağın üstünde olduğu için pek net gözükmüyor. Evet, fark ediyorsanız birkaç tanesi gözüküyor hemen hava filtresinin üzerinde ve ışıklandırmanın hemen yanında. Gördüğünüz gibi yanlarında yetişkin bir lepistes de var. Artık dokunmuyorlar. Onları kovaladıklarını anladığım an kendimce ceza veriyorum. Hemen akvaryumun içinden alıyorum. Tabii işin esprisi bu. Tabii lepistes beslemek çok güzel. Sonuçta canlı doğuran bir balık. Ve her ay doğum yapıyor bunlar bildiğiniz gibi. Benim iki erkeğim, 3 tane dişim var. Tabii bunlar aşağıdaki kayaların arkasında falan saklanıyorlar. Evet, yan tarafında da Japonlarım var. Bunlar benim ilk göz ağrım. Ben balık beslemeye bunlarla başladım.
O kadar çok alıştılar ki akvaryumun içine parmağımı soktuğum zaman gelip parmağımı <laughs> görüyorsunuz. Yani kaçmıyorlar. Direkt parmağıma geliyorlar. Kendilerini sevdiriyorlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi parmağımla gelip kendilerini sevdiriyorlar. Normalde balıklar akvaryuma elinizi soktuğunuz an sizden kaçarlar. Benimkiler kaçmıyor. Çok alıştılar çünkü bana. Balık hafızası diyorlar ama bence bir yanılgı bu. Çok zeki hayvanlar. İki dişi, iki erkeğim var. Evet, bunlar da yumurtlama dönemine girdiler. 8 aylıklar. Yumurtluyorlar. Ancak maalesef yer sıkıntım olduğu için bunların yumurtalarını almıyorum akvaryumdan. Bu şekilde besliyorum. Biliyorsunuz en uzun ömürlü balık Japon balıkları. 8 aydır da bendeler. Dediğim gibi lepistesleri yeni akvaryum kurmuş olan arkadaşlara diyorum. Eğer lepistes balığı besliyorsanız kesinlikle ama kesinlikle akvaryum dışında başka bir akvaryumunuz var ise besleyin. Küçük vanuslarda falan sakın ve sakın beslemeyin. Ve yapabiliyorsanız benim gibi şu ortaya çekmiş olduğum ağ bütün pet shoplarda bulunmakta. Sadece ve sadece 2 lira. Bunlardan alarak akvaryumunuza benim gibi sistem yaparsanız yavru balıklar kendilerini tehlikede hissettiği an bu ağın içine girip saklanıyorlar. Dediğim gibi 15 günü geçti ve ben hiçbir yavru kaybetmedim. Tam aksine bu şekilde büyük balıkların ve yavru balıkların birbirine alıştı. Granül yemi ve pul yemi ve ara ara canlı yemler de vermenizi tavsiye ederim. Mesela canlı yem olarak Artema kullanabilirsiniz. Onu yapmanız da çok basit. İleride Artema yapımı için de bir video çekip sistemde paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.